Oo, üstünde hepsi.
Bugün yeni taraklar aldık.
Pembe pembe.
Evet, pembiş pembiş taraklarımız.
Anneciğim bunlar ne?
Taranmayı çok seviyorlar. Evet. Değil mi?
Kuaför zamanı gelmiş kız.
Nasıl çıkıyor? Yumak yumak yani. Onlardan yün falan yapsak da.
Yastık yapacağım size bunlardan. Gel. Yani. Hoşuna gitti değil mi senin de?
Ne kadar çıktı değil mi?
Hmm. <laughs> Kaçıyor.
Yaşar'a.
Yaşarım gel aşkım, ben seni tarayayım. Boş ver. Gel gel.
O zaman yarışalım. Ya hayvan yarış. Ay köpek atıyorum.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Attım.
Çok teşekkür ediyorum ben Sibel hanımefendiye.
Onlar kim?
Bu da bizim arkadaşımız.
Ayaz! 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 Atayım da sesini
Bu da ormanda öyle aralarda sokaklarda dolaşıyor ama henüz yakalayamadık bunu da.
Atıyorum. Ege! Ben de gidiyorum. Nereye? Atkımı alacağım. Yere gittim. Aa! Aa, oraya atıyorduk ya. Doğru gittiğimiz yeri kaldı. Evet. Artık buraya ev yapmayacağız değil mi? Başka evlerde yapacağız. Buraya başka ev yapacağız. Bunlar kötü değil mi? Ne yapıyorsun burada? Burada bunları atıyoruz abi. Hikaye seviyorlarsa.
Kızım.
Hadi bu ne arabada?
Ben bir
Yok bir git. Ondan sonra
Sen de çok sevdin.
Yapma fıttırık.
Ya şu minik siyahımı bir bırakın ya.
Lütfen. Evet.
İşte nasıl kibar yiyor yavrum benim.
Evet.
Çok mu sevdin aşkım sen?
Teşekkür ederim. Barış abi multivitamin göndermişti.
Sırada bekliyorlar vallahi, çok sevdiler.
Çikolata gibi onlara geliyor ve keyifle yiyorlar. Ver saçakçım, ye saçakçım sen.
Sen de annem.
Afiyet bal şeker olsun.
Kurban olurum benim.
Ye sen. Teşekkür edersin Barış abine.
Bir öpücük bir mama, bir öpücük bir mama. Ay sen de aşkım kibarcıklar, bunlar çok kibar.
Tamam. Gürültü yapmayın arkadaşlar.
Fıttırık ya, fıttırma ya. Bak oturuyor.
Lütfen rica ediyorum bak.
Ama çok güzel, sizi böyle beslemek çok sevdiniz. <clears throat> Bundan alalım ya, bunu çok sevdiler.
Evet, Barış abi gönderdi sağ olasın Antalya'dan.
Barış abisi çok sevdik de. Çok sevdik yine de.
Yemeyenler var ya, şu şeylere de verelim.
Onlara da vereyim mi büyükler?
Çiko var.
Çiko orada yiyor. Çiko yiyemez.
Tamam, Çiko var. Bal kız var yiyemeyen. Çiko'nun önüne atın yer o da öyle.
Onlara veremeyiz. Ay başım dönüyor bir dakika.
Afiyet olsun bakalım.